Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Günay.
Ben de Güneş.
Sahtekarlar dizisinin 6. bölümüyle devam ediyoruz. Kısa bir ara vermiştik bu diziye ve
Ama uzunluk beni yoruyor hep bu dizilerde. O yüzden ben biraz yavaş ilerleyebiliyorum.
ya ben one shot izliyorum bu diziyi. Tek oturuşta izliyorum ama nasıl izliyorsun dersen şimdi bir de bana sor.
Bir de bana sor diyorsun, nasıl izliyorsun? Hemen spoilerlarımızı patlatıyoruz arka arkaya.
Aynen.
Haluk Bilginer öldü kesin itibariyle.
<laughs> Aynen sonunda. 5. bölümün sonunda şöyle olmuştu. Hani o baban cinayete gitti. Biz aynı yoldayız. Hadi benimle ol da şu işi beraber çözelim.
Evet.
Ben de çok üzülüyorum falan diyerek kapatmışlardı dükkanı.
Kapatmışlardı. Onun sebebini öğrenerek başlıyoruz.
Aynen.
Aslında olta atmış yani. Diyor, çok dişli diyor, tam bana göre diyor, gülüyor.
Evet.
Aferin diyor Ertan diyor. Aferin oğlum diyor.
Oğlum diyor. Aynen.
Mesela orada anlıyoruz artık. Diyoruz ki bu biliyor.
Biliyor oğlum. Siyah'ı evlendirmeye çalışıyorlardı bu sokak mafyasının.
Evet, o iş yürüyor.
Cenk Tosun'la evlendirmeye <laughs> çalışıyorlardı onu.
Cenk Tosun evleniyor, evet.
<laughs> BMW Cenk Tosun.
BM'si de işte kırmızı oldu.
Evet bu arada erkek kardeşi.
Asya'nın işe yaramaz erkek kardeşini böyle bir İstanbul turu yaptırdılar.
Evet. Evet.
O sahneleri bu arada çekmek zor. İyi çekmişler yani.
Evet.
Akan suyu böyle yapışayla durduruyor.
Ha.
Bant yapıştırdı bir tane dayı.
Evet. Aşk hikayesi diye bidona yapıştırıyor siyah bant.
Bu arada frenemy durumunda kalsınlar ve hiç aşk yaşamasalar da dizi böyle gitse de olur.
Evet.
Ama dizinin geleceği için, dizinin selameti için bunların arasında bir şey yazman lazım.
Dizinin selameti için lazım. <laughs>
Çünkü bizim evinde çekirdek çitlerken, meyve soyarken izleyen teyzemiz bunların birbirini sevmesi, bunların birbirine yakışmasını bekliyor.
Evet. Evet. Evet artık
Bu mafya konusuna sanki takıldı orası.
işte dedim ya hani her diziye mafyayı sokunca olmuyor.
Yani orası bir takıldı. Ertan'ın annesini de gördük, tanışmış olduk.
Tanıştık mı emin değilim. Gösterdi şak diye de yani herhalde tanıştık.
Tanıştık ya. Yo, tanıştık.
Yani.
Yo, tanıştık ya. Bölümün sonunda tanıştık. Sekreteri boşuna görmedik şeyde, şirkette.
Ha o mu diyorsun?
Tabii canım, o işte.
Oha!
Tabii canım yani niye bakıyordu Ertan? Sonuçta evli olduğu için hani kıskanabilir.
Ha.
Hani adamı değil, adamın pozisyonunu kıskanabilir.
Ha, evlendirecekler diyorsun sen.
Bilmiyorum, belki de
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videomuzu beğeni bırak.